Yeni bir videoda hoş geldiniz. Umarım iyisiniz arkadaşlar. Ee, en başta size teşekkür etmek istedim. Yavaş yavaş büyüyoruz bu kanal, bu kanalda. Ee, beraber ve aile <laughs> olmaya başladık. Gerçekten şimdi ben tanımayan insanlar beni takip etmeye başladılar. Yorumlarda bırakıyorsunuz. Gerçekten size teşekkür etmek istedim. Bu benim için gerçekten büyük bir şey. Çünkü ufak bir kanala şey büyütmeye çalışıyorum ve gerçekten çok destekliyorsunuz ve beni ve e, pozitif enerji de veriyorsunuz bana. Motive ediyorsunuz bana devam etmek için. O yüzden daha fazla motive oldum, daha fazla çekim yapıyorum ve düzelmeye çalışıyorum e, YouTube'da. Gerçekten bu büyük bir <laughs> sevgi yani ben benim için. Sizi çok seviyorum e, ve tekrar da teşekkür ederim. E, bugün yeni makyajımı yaptım. Bayıldım bu makyaj. Salonda yaptım. Görüyorsunuz bu dağınıklık benim yanıma. Ojemi de çıkarttım, yine ojede yaptım. Burada hala etrafımı te- şey temizleyemedim. Saçlarımı hala yapmadım. Bilmiyorum nasıl yapacağım. Toplayacağım ya da sadece böyle düzletleyeceğim, bırakacağım. E, havalar çok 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 sıcak. Gerçekten hava yanıyor. E, şimdi e, Merve uyuyor. Yemek yaptım. Tavuk yaptım. Pilav yaptım. Onları alacağım. Ofis Ali yanına gideceğim. Orada yemek yiyeceğiz. Ee, şimdi kutuları toparlayacağım. Üstümü de giyeceğim. Sonra Merve uyanınca ona giydireceğim. Öyle gideceğim. Hani zaten benden bir telefon bekliyor. Ama önce o dağınıklık toparlayacağım. Şey yapacağım. Allah'ım yarabbim ne yaptım ben? Ee, size bunları için tekrardan size konuşmak istedim. Neredeler kalemlerim? Kalemlerim neredesiniz? Geçen vlogda size gösterdim ama tekrardan size söylemek istiyorum. Bunlar gerçekten harika. Bakabilirsiniz. Konturda bir kalem var. Geçen kullandığım kalem. Ve içinde bu. Bundan doldurdum. Hiç başka bir bir şey yok. Bunlar ikisi kalemler. Gerçekten mükemmel. Çok memnunum. Ee, yani görebilirsiniz. Konuşmadan gerçekten çok kremi. Mesela şimdi benim dudağım yani aşırı kuru. Aşırı yani burada görüyorsunuz uçup var, şey var. Ama gerçekten hiç gösteremiyorlar. Çok memnun kaldım yani. Böyle bir fiyatta böyle bir performans hiç beklemedim açıkçası. O yüzden şimdi bu dağınıkları toparlayacağım. Sonra beraber mutfağa gideceğiz.
Arkadaşlar bu arada bir video böyle isterseniz benim günlük makyajım nasıl bana yazabilirsiniz yorumlarda, yaparım. Çünkü gerçekten e, çok pahalı bir ürünler kullanamıyorum. Yani e, Gratis ve Watsons'tan aldığım ürünleri kullanıyorum. Ama gerçekten çok güzel bir iş yapıyorlar. Görebilirsiniz. Şimdi hala bir sabitleyici de yaptıramadım. Bakın bu glow. Bu şey highlight da yok ya bu arada yani. Gerçekten highlight hala kullanamadım. Onun şey fırçası bıraktım odada, o yüzden kullanamadım. Gerçekten çok memnunum. Arkadaşlar burada tavuk ve biber. Dün kayınvalidem köyden biber yolladı. Sağ olsun e, domates de yolladı, katmer. Onlardan şey bugün yemek yaptım. Gerçekten çok tatlılar, çok güzel, size göstereceğim. Pilav burada. Domatesler burada arkadaşlar. Ve biberler böyle. Minicik. Çok güzel gerçekten ta, e, şey tadı çok güzel, tatlı biber yani. Şimdi bunları hazırladım. Merve'nin yemeğini burada. Biz ikimiz ben Ali ile pilav beraber şey tavukla koydum. Daha da şey kaldı, makyaj lekesi. Merve'nin biberonu da yaptım. Bu onun şey üniforma üstünü şey kirletmemek için. Şimdi benim paramda saçlarım çok dökülüyor arkadaşlar ya. Gerçekten çok dökülüyor. Biyotin içiyorum ama e, bilmiyorum. Yeni saçlar çıkıyor ama hala dökülüyor yani. İnanılmaz bir şekilde dökülüyor. E, her yerden toparlıyorum. Her yerden şey yapıyorum. Yani bir şeyler varsa lütfen bana yazın. Ne yapabilirim onlar için. Ve şimdi Merve'nin çantası hazırlayacağım. Üstümü giyeceğim. Sonra çıkalım. Hadi devam et anneciğim. Devam. Hadi bir tane. Bravo. Hadi gel burada. Kay anne kay. Aferin sana. Bravo. <laughs> Arkadaşlar Merve'yi parka getirdim. Gittik ofise yemek yedik. Öyle parka geldik. Hala sıcak. Park bomboş. Git anne. Bravo. İşte park bomboş. Sıcak. Merve huysuzlandığı için hemen ona getirdim. Yani bana gelirse bir iki saat sonra geliriz yani. Biraz şey soğuk olsun falan. İşte ama Merve Hanım durmadı. <laughs> Ben böyle giyindim. Böyle beyaz bir tişört ve benim kumaş pantolonum. Aferin sana.
Merveciğim, aşkım, güzel kızım, anneciğim, benim bir tanem. Akıllı kızım benim. Sallanmak mı istiyorsun? Tamam tamam, götüreceğim seni.
Merve susadı.
Anniş. Çok sıcak. Merve gitmek istemiyor. Vallahi piştim. Makyajım çok güzel. Bu çöp hiç gitmiyor ya. Çok acıyor beni. Dediğim gibi bu tişörtü giydim. Bu pantolon, kumaş ve benim ayakkabılarım. Öyle arkadaşlar. Ne bu sıcak, ne bu sıcak. Çok kötü. Burada da bir sivilce çıktı bana. Üç çöp sivilce anlamadım yani gerçekten, çünkü çok kötü. Çok kötü de acıyor yani. O sekiz bebek sendromu işte başladı. İnat. Sallanıyor. Evde zaten sallanacak var. Biri bir aynı. Sallanıyor dışarıda, burada da sallanmak istiyor. Ben diyorum kay kızım, kaymıyor. Başka bir şey oynayalım yok. Sallanmak istiyor. Sanki evde bizde yok. Benim canım çocuğumla <laughs> hala bekliyoruz parkta. Şimdi Ali gelecek. Ali e, gel- geldikten sonra kent ormana belki gideceğiz. Oraya daha iyi işte Merve daha iyi oynasın falan. Gölge de var çünkü burada hiç gölge yok yani. Ee, aşırı sıcak. Benim makyajım çok güzel olmuş maşallah maşallah maşallah. Kurban olurum ben sana. Maşallah sana. Benim canım çocuğum ya. Benim bebeğim benim, benim aşkım benim. Ne oldu anneciğim? Vereyim mi sana şey? Çantamda bir şey gördüm. Bunu istiyor ki seni. Merve onun da büyük bir aşkı var, cüzdanı. Onu gördü çanta içinde. Hep çıkartıyor, bütün kartları dağıtıyor falan filan. Yapacak bir şey yok. <laughs> Siz söyleyin. Çocuklarınız varsa ne takılıyorlar daha fazla, ne seviyorlar. Bizimki bu pembe cüzdanı aldığım günden bırakamadı onu. Onun en sevdiği oyuncak oldu. Bay bay yap. Bay bay yap oğlum. Tamam artık, tamam.
Çirkin şey seni. Çirkin.
Hadi gel yürü. Yürü anne.
Yürüme kızım yürüme. Beli ağrısın annenin ince. Aa!
Aa! Ee, ne? Aa, bak anne. Bak. Çekim yapalım burada. Aa, ne güzelmiş. Ne güzelmiş. Burada acaba bir isimler alabilir miyiz?
Ne alabilir miyiz?
Ay ne güzel. Ne güzel yaptılar burada.
Çirkin kızım.
En güzel kız bu dünyada. <laughs>
Ya güzel kızım benim.
Arkadaşlar şimdi parktan çıkıyoruz. Çok güzel geçti.
Aynen.
Burada tatlıydı.
Beşinci çıkacak aynen amca.
Kahvelerimizi içtik, oturduk, konuştuk, Merve ile oynadık.
Ben deniyor da sen çıkarken amcam gönderi merak etme falan gelir dedi.
Çok şükür iyi geçti. Şimdi Alion'un da bir işi var. Böyle bir müşteri geldi. Onunla görüşmeye gidiyorum.
Tamam olur amcam.
Sonra eve geçeceğiz. Hayırlı akşamlar arkadaşlarım. Şimdi ön kamerada şeye çekim yapıyorum ve evdeyim. Yeni eve girdim. Tam lambanın altındayım ama e, belki düşük olabilir. Çünkü şey kalitesi o kadar ki güzel olmayacak olabilir. Çünkü ön kamerada şey çekim yapıyorum. Ve telefonu da silmedim falan çünkü acelem var. Şimdi e, eve girmeden bir alışveriş yaptık. Buzdolap gerçekten bomboş. E, hiçbir şey kalmadı. Et, tavuk da kalmadı. Ama onlara yapamadık bugün. Et, tavuk falan onlara almadık. Sadece market alışverişi yaptık. Dedim önce size göstereceğim. Ne aldık? Bu şeyler e, çoktan alışveriş yaptık. Anneciğim gel. E, şeyde üç bin küsür tuttu bunlara. E, çok biliyorsunuz uygun fiyatlara ve e, güzel de şeyleri var. Ben onun e, markaları, öz markaları, Mis markası ve Mintax, onları çok seviyorum. E, gerçekten denedim çok şeyler onlardan. O yüzden çok memnun kaldım. O yüzden oradan şey tercih ediyorum alışveriş yapmaya. Ben başta şeyden başlayacağım. başlayacağım. Bu Chips Merve zaten onu açtı. Oradan aldık. Sonra bu yumuşatıcı Mintax markasından. Onu aldım. Çok güzel kokuyor. Tam güller, çiçekler falan ay, döktü. Neyse damlattı. Ve meyve suyu.
Karışık mis markasından ben onu bayılıyorum. Yani ne kap içiyorum ne başka bir şey içiyorum. Gerçekten bunu bayılıyorum. Dört tane aldık. Hem Zeki. Şimdi ne yapacağım? Kahvaltılık da kalmadı. Ee, şey sağlam. Dört tane. Başka sucuk. İki tane börek. O çok iyi yani, hayat kurtarıyor. Ben o markayı hiç denemedim. İlk defa deneyeceğim. İki tane lokum. Merve şeyi e, izliyor. Sesine gelebilir. E, kaşar peynir dilim. Makarna, boncuk makarna. Bunun adı ne oluyor? Evet, buru. Buru. Ee, başka. Karışık karışık gösteriyorum yani kategori olarak falan şey yapamadım. Ee, ıslak mendil şeyi. Yüzey. Ee, süzme peynir. Yoğurt. Ekmek. Artık şey e, çok nadir alıyoruz şey fırından. Ee, ev kokusu. Ev parfümü. Çikolata. Çikolata. O da bar şeyleri. Tabii proteinli. Çikolata. Biskot. Balık bisküvi. Yeni biskot. Çok aldı Ali. Biskot. Efendim aşkım. Bunlar hepsini sana yedireceğim. Sana cips mi vereyim? Ee, şey kahve. İki bir arada. Bunu bu markaya hala denemedim. Ee, gofret. Yeni gofret. Yeni balık biskotu. Biskot. Yeni gofret. Hadi çok aldım. Efendim. Tereyağı. Bir kiloluk. Çünkü gerçekten bitiyor. Kullanıyorum. Süt. Efendim hayatım. Efendim anneciğim. Garnitür. Geliyorum. Makarna salatası yapacağım. Turşu.
Tamam anneciğim, geleceğim sana yoğurt şeyi vereceğim. İki tane reçel. Bir kirazlı bir reçel.
Suyun donması sanırım burada
Ee, bir kutu yumurta.
Olarak
Son poşetini.
neden kullanıyoruz?
Yani gerçekten bu kadar eşya aldık. üç bin çok iyi bence. üç bin küsur.
Şöyle arasındaki farkı görelim.
Ee, yoğurt. Ben bunu çok seviyorum bu arada. Bu Merve'yi onu bayılıyor.
Şimdi ikiye bölmeye çalış.
Ee, kaymak. Ee, adı ne? Bu peynir. Top peynir işte.
Yani tuz buzu erit.
Kahvaltılık hiç kalmadı.
Anlaşılma olmasın arkadaşlar.
Ee, ton. Balık.
Sadece
Krema. Bunlar iki tane aldım. İkinci, ha burada. Ya iki tane aldım. Makarna.
diyebiliriz.
Tuvaletteki şeyleri. Ve bulaşık deterjanı. Bunlar hepsini bugün için. Ve arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yeni bir vlogla sizi e, görüşeceğim inşallah. E, ve abone olmayı unutmayın ve desteğiniz için çok sizi teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Sadece